Selamlar. Ee, sizinle beraber ParaSwap'e ufak bir bakış atacağız. Ufak bir bakacağız. Şu Discord'u da kapatalım. Arkadan bildirim sesi gelmesin. Şimdi ParaSwap aslında kullanıcıları memnun etmeyen bir airdrop yaptı. Sonuç olarak gerçekten çok büyük bir şekilde F U D'lanıyor. Bu F U D hala devam ediyor. ParaSwap gibi kötü bir airdrop yapacaksınız deniliyor mesela Starknet'e. Aslında eee, ParaSwap'e karşı bu ön yargının ben boş olduğunu düşünüyorum. Benim takip ettiğim bir ParaSwap cüzdanı var. Yaklaşık iki milyon dolara sahip. Bu adam ParaSwap'te farmlıyor. Ona sorduğumda neden farmladığını, A P R'ın ve boost sisteminin güzel olduğundan bahsediyor. Ben P S P kullanıcısı değilim. ParaSwap kullanmıyorum. Ben bir airdrop farmer olduğum için genelde token olmayan D A P'leri tercih ederim. Fakat gerçekten çok fazla param olsaydı ParaSwap gibi app'lerde yield farmlardım. Burada Para Boost Score denilen bir şey var. Mesela Epoch on üçteymiş şu an. Mesela staking A P R yüzde on iki. Bu A P R ve içeri koyduğumuz paraya göre aslında boost artıyor. Bu boost da A P R'ı arttırıyormuş. Burada aslında bir sistem var. Staking sistemi. S P S P bir ve S P S P iki havuzu. Spot Trading, O T C ve limit emir ve bu dediğimiz pool'lar ve referans sistemi ile para boost ve boost skoru oluşturulmuş. Aslında staking'in, e, ParaSwap'teki bu az ve bu işin farkında olan kullanıcılar için ben güzel olduğunu düşünüyorum. Onun dışında biz tabii, e, nasıl diyeyim, bizim gibi düşük miktarlarla takılan insanlar için buradaki rakamlar gerçekten kötü gibi gelebilir. Fakat Amerika'daki kullanıcıları düşünelim veya Avrupa'daki yüzde üç, yüzde dört faiz veren yerlerde paralarını değerlendirmeye çalışan insanları düşünelim. yüzde on iki güzel bir A P R. Burada da yine stake mekanizmasını anlatmış. P S P iki nokta sıfır. Genel olarak trade atmadığım bir platform benim. Ben genelde Bridge kullanıyorum aggregator olarak. Swap atacağım zaman da Uniswap kullanıyorum aslında. Ethereum'da Bridge ve Uniswap. Bu stake mekanizması zaten sadece Optimism tarafında.
Diğer taraflarda yok. Trade hacmi, trading hacmi elli milyon dolar. Bunun büyük bir kısmı Ethereum, Arbitrum, Polygon, Avalanche, Optimism. Aslında Avalanche'da beklemediğim bir büyük yükseklik var. yedi günde yedi yüz on milyon dolar. Yani aslında istatistikler de güzel. Boş yere FUD'lanıyor diyebilirim. Aktif user'a baktığımız zaman dengeli. Kümülatif olarak user'larda büyüme var. Genel olarak Avalanche tarafında çok kullanılmış. Sonrasında Arbitrum. Yani ParaSwap hakkında şöyle bir ufak bir sohbet olsun istedim. Herkese hayırlı geceler.